Herkese merhaba arkadaşlar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Dostlarım, bugün beklediğimiz an geldi. Arkadaşlar bugün yavrularımızı yukarıya geçireceğiz. Gençler şöyle söyleyeyim, buradaki yavrularımız bu şekilde gayet güzeller. Aslında su değişiminden bir şey olur mu diye biraz korkmadım değil. Yani birazcık korkmuştum ama bunları buraya geçirdikten sonra takip ettik, gözlemledik. Hiçbir ölü olmamış. Hatta içinde bir tane sakat özürlü vardı. O özürlüye bile bir şey olmamış. O yüzden demek ki güzel, gayet bir sorun olmuyor. O zaman buradaki su, yani bu suyun içindeki yavrularımızı alıp buraya aktarabiliriz. Görüntü efsane olacak kesinlikle. Yine 70 tane balık olacak arkadaşlar. Orada biliyorsunuz bir önceki sattığımızda da 70 tane balığımız vardı burada büyümüş olan. Şurada şöyle yavrularımı bir göstereyim. Yalnız daha yavrularımız ufak. Şimdi bunları oraya geçireceğiz. Ondan sonracığıma şuradaki yavrularımı da arkadaşlar birazını bölüştürüp buraya almayı düşünüyorum. İkinci kuluçkamıza da almayı düşünüyorum ki daha rahat etsinler. Bir sıkıntı falan olmasın. O zaman hemen işe başlayalım. Gençler onun dışında yine bakıyorum ağzına yavru alan, yumurta alan yok. Maalesef. Yani birazcık herhalde dinlenme moduna geçti balıklarımız. Çünkü bayağı bir yavru verdiler açıkçası. Şöyle söyleyeyim. Neredeyse hepsi bu ay içinde bir yavru verdiler. Belki de şu anda dinleniyorlardır. Yani hemen 10 günde bir yavru verecek diye bir şey de yok zaten. Bu arada arkadaşlar yavrularımızı gören alttan didikliyor. <laughs> Onu da söyleyeyim. Kim böyle alttan yavruyu görse didiklemeye başlıyor. Gayet tatlı bir görüntü de oluyor açıkçası. Ya vallahi var ya, size bir şey söyleyeyim mi? Bunlar şuraya geçince birazdan buradaki görüntü efsane olacak. Fakat şu hava taşımızı bir şöyle biraz ortalayalım ki daha güzel olsun. Her iki tarafı da gitsin hava. Gerçi öyle de giderdi ama olsun. Yine de işim garanti olsun. Ne yapayım ben abi? O zaman şuradan bir kova çıkartayım. <laughs> Yalnız bizim bu kovalar niye hep kirli onu da anlamış değilim. Aslında kirli değil de içinde akvaryum kumu kalmış oluyor. O da sıkıntı değil yani. Hemen arkadaşlar şunları kovaya koyup geliyorum ben. Evet arkadaşlar balıklarımı çıkarttım. İşte şöyle söyleyeyim size. Bakın biz bunu 4. günde kuluçkaya kusturmuştuk. Eğer ki siz kuluçka yapmayayım abi derseniz, evde kuluçkam yok derseniz, bugünlük balığa ne zaman sahip olabilirsiniz? Mesela hamile bir balığın ağzından 14-15. gün kusturursanız arkadaşlar balık bu şekilde çıkıyor. Ama tabi sayısı azalır. Hani şimdi yumurta haliyle yavru hali bir olmuyor. Ya vuruyorlar ya şudur ya da budur derken yavru miktarı ağzında azalıyor. Bu her balık türü için böyle. Onu da söyleyeyim size, hani ağzında yavru alanlar için söylüyorum. Şimdi biz bunları arkadaşlar aşılama yöntemiyle şuradaki yavrumuzu alacağız. Bayağı da bir BioLife süngerimiz falan kirlenmiş. Görüyorsunuz BioLife kirlenmiş. Sünger zaten perişan olmuş. Bunları temizleyeceğiz akvaryumun kendi suyunda. Ondan sonra şuradaki orada 180-200 tane falan yavrunun olması lazım. Onları arkadaşlar buraya bölüştüreceğim. Bunları da aşılamadan sonra arkadaşlar Yeni yerlerine geçeceğiz. İnşallah çabuk çabuk büyürler. Ama nereden baksanız bir ay kadar sürer yani. 1,5 santim falan olması bayağı bir sürer yani. Yine bir ay falan sürebilir açıkçası. Ama lepisteslerden 1000 kat daha iyiler diyebilirim. Çünkü hala lepisteslerin birinci ağızını bekliyoruz. Ama bunlar mesela ikinci ağız geldi. Lepisteslerde daha hala arkadaşlar birinci ağzımızın büyüyüp satılmasını bekliyoruz. O yüzden bir sıkıntı var. O zaman ne yapalım? Maşrafamız nerede? Şimdi böyle damla damla arkadaşlar koyacağız buraya. Aa, ilk önce şuna bakmalıyım. Çok önemli bu. Şu şurada kalsın. Akvaryumların ısı derecesi çok çok önemli. Şimdi bunlar yavru olduğu için çok sakat olur yoksa. Hemen bir bakayım. Burası 26 arkadaşlar. Burası kaç? Burayı siz şimdi herhalde göremiyorsunuz ama 25, 24'e düşmezse tamam. 24'e düşme lütfen. Düşmedi arkadaşlar, 25. Çok güzel. Arada sadece 1 derece var. 1 dereceyi balıklar tolerans mı diyorlar, ne diyorlar bilmiyorum da yani 1 dereceyi affediyorlar. Sıkıntı olmuyor. Yavrular için hele bu daha da dikkat edilmesi gerekiyor. Şimdi burada damla damla ben bir dökeyim. Hatta üzerlerine de gelmesin. Şöyle kovaya değdirerek dökeyim de. Yalnız çok tatlılar ya. Hele büyüsünler, o zaman daha tatlı oluyor arkadaşlar. Böyle renkleri bir otursun. Sarılar sarı, maviler mavi olsun. Şu anda mavilerimiz siyah. Maviler de böyle oluyor ya. Sarılar yine kendini belli ediyor da mavilerimiz kendini siyah yapıyor yavruyken. Hani böyle mavi bir yavru olarak doğmuyor açıkçası. Öyle olsa gerçekten çok tatlı görünürlerdi ya. Yine bir kova yavrumuz oldu bu arada. Maşallah maşallah. Ama asıl cümbür cemaat şurası da arkadaşlar yavruluğa geçince olacak. Onlar da yavruluğa bir gelsin var ya, o zaman sadece yavruluğu izlemeye gelirim ben ya. Vallahi o zaman yavruluğu izlemeye gelirim. Diğer büyükler umurumda olmaz. Arkadaşlar yavru balıklardan hani yavru alması çok zordur. Yani zor derken bayağı bir bekletir ama izlemesi emin olun ki büyüklerden daha tatlı ya. Çünkü büyükler şimdi kafasına göre takılıyor falan ama bu yavrular hepsi bir takılıyor. O yönden güzeldi yani. Ben bir 70 tane aldığımızda bir izledim bayağı bir. Bayağı güzel ya. Çok tatlı oluyorlar. Neyse arkadaşlar, aşılama yöntemimiz bitsin. Ondan sonra ben tekrardan geleyim. Evet arkadaşlar, yavrularımı buraya aldım azıcık bir suyla. Normalde bunları hani susuz direkt geçirmemiz lazım. Ya elimize ya fileyle. Ama arkadaşlar bunlar çok ufak olduğu için çok az bir suyla geçireceğim. Şöyle Bismillahirrahmanirrahim diyeyim. Sarı prenseslerimizin yanına yeni yavrularımızı gönderelim.
İşte bu ya. Kalabalık oldu mu çok daha güzel oluyor. Bak 20 taneydi burada. Şimdi 70 tane falan oldu, saymadım. Saysaydık biraz da iyi olabilirdi ama yemin ederim çok tatlı oldu ya. Ucu ucu ucu. <laughs> Abi sarılar yalnız sanki hepsi yani bir hafta öncedir buradaymış gibi. Mavilerimiz demek ki onlardan bir tık daha küçük. Bazı mavilerimiz şöyle şu anda durgun duruyor. Lakin onlar da açılacaktır. Çünkü ilk önce ben sarılarımı da koyduğum zaman, o 19 tane sarıyı koyduğum zaman arkadaşlar, onlar da öyle hani kötü duruyordu. Ama sonradan kendilerine gelip düzeldiler. Bir sorun sıkıntı çıkmadı çok şükür. Bunlarda da düzeleceklerdir. Ortama biraz alışsınlar. Yalnız gerçekten çok güzel duruyor ama daha böyle dolu dolu olması için nereden baksanız bir iki hafta falan burada takılmaları lazım. Vallahi balık beslemenin de en güzel yanı bu ya. Gerçi kuş beslemenin de en güzel yanı buydu ha. Böyle yavruları falan oluyor ya. Yavrulara falan bakıyorsunuz, o gerçekten çok güzel oluyor. Bir 70 yavru daha getirdik. İkinci kuluçkamız bu da. Yani ikinci parti diyelim. Çünkü bir sefer yapmıştık, göndermiştik. Şimdi bu gencoları bir paylaştıralım bakalım. İlk önce de bunu bir silelim, yıkayalım. Gördüğünüz gibi bayağı bir kirlenmiş. İçi dışı siyah olmuş. Ama şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Biz bu akvaryumu temizlememiş olsaydık, yalnız elim biraz kurudu. Elimi biraz ıslatayım. Elim kuruduğu zaman kötü hissediyorum. Şöyle söyleyeyim arkadaşlar, hani akvaryum eskisi gibi kirli olsaydı bu tortudan daha fazla tortu olurdu. Bu da yavrulara sıkıntı çıkartırdı. Çok şükür iyi ki de biz bu hani suyu değiştirdik ki yavruluklar da az kirlendi. Yoksa yani tortu olurdu, suyun kirliliği daha çok çökerdi. Bu yavrulara bayağı bir eziyet olurdu. Onlar en azından yırtmış oldu. Şimdi ben şunu bir temizleyeyim, hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, işlemi bitirdim. Vallahi bence gayet mantıklı oldu. İyi ki de böyle yaptık. Çok güzel dönüyorlar. Önceden mesela 200 tane yavru şuraya kadar dönüyorken şimdi en tepeye kadar kalkıyorlar. Bence gayet güzel oldu. İyi ki de yaptık bence. Yalnız şurada bir bez olsaydı şu 3-5 damlayı silerdik ama neyse, elimle sileyim artık. Arkadaşlar kireç çok fazla oluyor akvaryumlarda. Su çok kireçli bizim burada. Hani akan kireç oluyor, akan kireç oluyor. Bunu da şöyle söyleyeyim. Bir jiletle falan temizleyebilirsiniz. Camı çizmiyor. Onu da söylemiş olayım. Mesela benim burada bir jilet olsaydı ben de bunu hemen temizlerdim. Şunu şu yapalım. Şuraya bir oturacak bir şey yapayım da hemen geleyim. Ah vallahi gerçekten gayet güzel oldu. Hem de burada yavruların durumunu da görebiliyorum. Şu bembeyazla. Ha, o ölen. Bir tane yavru var bembeyaz. Öyle bir balık olamaz ya. Gözü de beyaz olmasa diyeceğim ki beyaz prenses.
Güzel güzel abi. Bak burada hareket ettiklerini görüyorum ya. Diğer türlü ben bunların hiçbirinin hareket ettiğini pek görmüyordum ki. 5-6 tanesini tek görüyordum. Bakın mesela şimdi şurada bir tane topaç gibi birisi dönüyor. Güzel oldu, güzel. Bence mantıklı bir iş yaptık. Hem de çokluğu da belli oldu ha. Az önce bunların hepsi bir tanedeydi. Yalnız beyazların hepsi şu tarafa mı geçmiş, sağdakine mi geçmiş? Yo, soldakinde de beyaz yumurta var. İyi iyi. En azından burada ölüm olmaz. Diğer türlü ezilirlerdi falan, sıkıntı çıkabilirdi. Bak bak, görüyorsunuz mu arkadaşlar nasıl saldırıyor yavrulara. Hain. Şöyle yavruları da size göstereyim. Koyun gibi yayılmışlar. Azıcık hareket edin lan. Yine bayağı bir yavrumuz oldu maşallah. Ben şunlara bir hava göndereyim de hemen geleyim ya, havasız kalmasınlar. Evet arkadaşlar, oraya havayı gönderdim. Açıkçası havayı gönderdikten sonra dalmışım videoya devam etmeyi. Buraya oturdum, <laughs> yemin ederim bir 15-20 dakikadır falan izliyorum. Gençler burada işimiz bitti. Artık evimize geçelim bakalım evimizdeki lepistesler falan ne durumda. O lepisteslerden de arkadaşlar ben birazını sattım. 10 tane kadar sattım. Kalanlarını size eve geçince göstereyim. Şeker pembelerimiz, yunuslarımız falan şu anda artık evdeler biliyorsunuz. Onun dışında artık inşallah onlardan da yavru alırız. Belki arkadaşlar şuraya bir yere bir tane de Yunus akvaryumu yapabiliriz. Bakalım zamanla onları da görürüz. Şimdi eve gidelim o zaman. Herkese merhaba arkadaşlar. Videomuzun başından bu kısmına 2 gün geçti. Yavrularımız çok hareketlenmiş. Balıklarımız çok tatlı olmuş. Kuluçkadakiler büyümüşler. 2 gün gerçekten fark etmiş. Hele ki videonun başındakilerle sonundaki yavrular ve kuluçkadakiler çok fark etmiş gerçekten. Hatta fazla uzatmayayım, direkt diğer tarafa geçeyim ve size balıkları göstereyim. Evet arkadaşlar, dedim ki ilk önce şöyle bir görüntü alayım. Hatta buradan da bir fotoğraf alırım. Mavilerim yine pirana gibi koşturuyorlar oradan oraya. Yalnız arkadaşlar fark ediyor musunuz? Şuradaki hareketliliği. Bakın elimi çektim, daha da güzel netledi. Gördüğünüz gibi artık yavrularımız hareketlenmiş. Gerçekten 2 gün ciddi manada fark ettiriyor kendisini. Ondan sonracıma bu arada sarılarımız da artık bizi şaşırtmaya başladı. Ciddi manada kendilerini görme lütfuna ermiş olduk. Yalnız biraz hızlı davranınca böyle kaçıyorlar. Bizim Ertuğrul Başkan'ın sarı prensesleri gibi onlar da böyle birazcık hareket edince kaçıyorlar. Arkadaşlar balıklarımız, evet, yavru kısmını size şöyle bir göstereyim. Arkadaşlar bundan önceki 3-5 dakika geriye bakarsanız eğer yavrularımız bundan çok çok farklı bir durumdaydı. 2 gün geçtikten sonra ben burayı tekrardan çekmeye başladım. Bu videonun arkasına yüklüyorum. Vallahi gençler gördüğünüz gibi ciddi manada bir fark var. Yavrularımız bayağı bir büyüdü.
Öyle zannediyorum ki bir 4 günleri falan var. Yorumlarınızı yazabilirsiniz. Acaba biz bunları kaç gün sonra hani yukarıya alabiliriz? Bir de arkadaşlar ben şöyle bir şey düşünüyorum. Bundan sonra hala bu arada ağzına yumurta alan bir balığımız yok. Ne mavilerden ne de sarılardan. Onun da sebebi arkadaşlar bayağı bir yavru yaptılar. Zaten görüyorsunuz hem şurada hem burada. Zannediyorum ki dinleniyorlar. Neyse, benim demek istediğim şey şuydu. Biliyorsunuz ben 4 gün olduğu zaman balıklarımı kuluçkalara kusturuyorum. Buradakiler gibi. Acaba şey diyorum ben. Bir dahaki kusturduğum zaman günü tarih edeceğim. Yani günü alacağım. Bakalım kaç günde buraya kusturduktan sonra buradan şu basamağa geçebiliyorlar. Onu ben merak ettim. Onu ben dikkat edeceğim. Bir dahaki artık kusturmalarda falan. Yalnız vatosumuz da reis büyük olan çıktı meydane. Bak buradaki de ufağımız. Yalnız bir renk tonu farkı var. Fark ettiyseniz ufağımız biraz daha siyah. Bu da birazcık daha kahverengi. Sarılarımıza bu aralar bayağı bir beğeni geliyor. Yorumlarınızı okuyorum gençler. Abi sarılar şöyle müthiş, şöyle güzel. Lütfen maşallahınızı esirgemeyin. Vallahi benim de hoşuma gidiyor sarılarımız. Maşallahlar var. İnşallah burada daha da boylanırlar. Ben şöyle söyleyeyim. Şeker pembemin boyutuna gelmiş şeyler gördüm yani. Siz söyleyin. Sarı prensesler gördüm. Yani misal veriyorum. Şöyle bir mavi prensesimizin boyutunda bir sarı prenses gerçekten müthiş olabilir. Bakın bakın nasıl geliyorlar. Mavilerimizi de seviyoruz canım. Mavilerimizin de şimdi sarılardan geri kalır bir yanları yok. Ama tabi sarı bir ayrı. Fosforlu fosforlu görünüyorlar. Bak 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 maşallah. Şuna bak lan, el kadar. Vallahi yakalarım seni buradan, yiyorum ha. Evet arkadaşlar, şimdi kendime şuraya bir platform yaptım. <laughs> Boyum bir 5 santim, hatta bir 10 santim kısa geliyor. Benim burayı daha rahat görmem için. Evet arkadaşlar, nasıl fark etmiş değil mi? Bakın videonun yani bir 6-7 dakika öncesine bakın. Bunlardan eser yoktu. Mesela hepsi aşağıdaydı. Sarıların çoğunlukta olduğu o kadar da belli olmuyordu. Misal veriyorum. Şu anda gördüğüm <laughs> kadarıyla komple sarı var neredeyse. Bu kuluçkamızda sarı prenseslerimiz bayağı bir çalışmış anlaşılan. Şöyle bir tık daha dokunup netleştireyim. Abi bakın görüyorsunuz değil mi? Bak bu balıklarımız şu anda yarım milim boyundalar. Yani 1 santim bakıyorum yoklar. Kesinlikle 1 santim değiller. Ama kendilerini belli ediyorlar. Lepisteslerde bu verimi alamadım ben ya. Yani şöyle söyleyeyim. Lepistesler bu kadar kendilerini güzel göstermiyorlar yavru oldukları zaman. Yalnız mavi prenseslerimizin daha bir hayli günü var. Yani biraz daha böyle keyiflenmeleri için falan. Yalnız sarı prenseslerimiz kral ya. Bakarsanız hepsi renklenmişler. Sarı prensesler iyi çalışıyor. Bir daha netleştiriyorum hemen. Maşallah şuradan bir resim alırım hacı dayı.
Hatta şöyle bir yakınlaştırayım. Şuradan da bir resim alırım. Buradan da bir resim alırım. Videonun kapağına resim lazım malum. Vallahi arkadaşlar acaba diyorum ki buradan kaç tanesi sarı, kaç tanesi mavi. Öyle zannediyorum ki burası çoğunlukla mavi arkadaşlar. Yani şöyle söyleyeyim, çok rahat 1,5 kuluçka mavi vardır. Ya da bir kuluçka mavidir, bir kuluçka sarıdır. Tabi karışıklar bu arada, onu da söyleyeyim bir. Hani maviler buraya, sarılar buraya şeklinde değil kesinlikle. %100 falan olabilir. Bu sefer yavrularımızda sarılarımız daha çok çıktı. Vallahi arkadaşlar havalar yeni yeni ısınıyor. Gördüğünüz gibi yaz geliyor. Çiçekler açıyor, bahar geliyor. Artık bu demek oluyor ki şöyle bu yavrular da şuraya geçsin. Abi açarız hemen şuradan bir akvaryum. Yavruları buralara şutlarız. Ondan sonracığıma yani şuraya attığım zaman şunları bir şuraya koyayım. Balıkları ben buraya koyarsam var ya dehşet büyürler ya. Ama arkadaşlar içini bomboş yapacağım bu akvaryumun. Haberiniz olsun, içine bir şey koymayacağım. Sebebi de ne kadar hani boş olursa ona göre, mesela şöyle söyleyeyim. Nasıl anlatabiliriz bu durumu? Bakın ben şuraya mesela bir taş koyarsam o taşın yanında toplanırlar, tamam mı? Burada da aynı şey olur. Kendim deneyim ettim, gördüm evdeki o 9 tane ciklet yavrumuzdan. Bir taş olduğu zaman mesela onun yanında saklanıp pısıyorlar. Ama bir taş olmazsa akvaryumu boydan boya dolanıyorlar. Bu akvaryumda 1 metre. Bunun içinde öyle git gel git gel yapsalar ve cidden hani güzel de bir akvaryum. Bayağı bir boylanırlar. Diyormuşum. Öyle tabii bir düşüncemiz var. Yalnız 6-7 gün oldu. 6 gün oldu. Artık bir yumurta verin yani. Buraya geldiğimde inşallah bir yumurta görürüm diye geliyorum. Ama bir yumurta görmüyorum. Artık sıkılmaya başladım. Ama şimdi hakkını da teslim edelim yani. Dünyanın yavrusunu yaptılar. Hemen hemen iki akvaryumumuzdaki hem sarılarda hem mavilerde birçok dişi yavru verdi yani. Bu kuluçka yani 2-3 tane balığın yavrusu değil kesinlikle. Hani nereden baksanız buraya bir 7-8 tane balık ben kusturdum. Bilemiyorum şimdi tam sayıyı, 7 midir, 8 midir, 1 midir, 2 midir ama yani bayağı bir dişi kusturdum ben buraya. Ondan sonracıma vallahi gençler durumlar burada bu şekilde devam ediyor. İnşallah en kısa zamanda şu ısıtıcılar çıktığı zaman, lanet ısıtıcılar çıktığı vakit akvaryumları ben buraya döşeyeceğim. Bir de şu yavruları satarsak tamam, keyfinden yenmez. Ondan sonracıma alırız balıkları bunların parasıyla. Vallahi arkadaşlar beslemek isteyenlere kesinlikle bir akvaryum balık tavsiye ediyorum. Karışık sevmeyenlere kesinlikle sarı prenses tavsiye ediyorum. Ben nice akvaryum gördüm YouTube kanallarında sarı prenses üzerine. Arkadaşlar sarı prenses ne kadar çoksa bir akvaryumda manyak dehşet görünüyor ya. Onu da söyleyeyim sizlere. Vallahi arkadaşlar burada son durum bu şekilde. Bu arada yemimiz tamamen bitmiş. Bugün Çarşıya gideceğim. Oha, cidden bitmiş. Samimiyetimle bitmiş. Ben vallahi hiç 3-5 bir şey kalmıştır zannediyordum. Hiç kalmamış. Ali Bey zaten diyordu kanki yemimiz bitti, kanki yemimiz bitti. Cidden yemimiz bitmiş. <laughs> Adam doğru söylüyormuş. Ben o zaman bugün onlara bir yem alayım. Vallahi durum böyle dediğim gibi. Artık ben kaçıyorum. Hepiniz kendinize iyi bakın. Hatta bir kendimi göstereyim. Arkadaşlar durum bu şekildeydi. Bu arada saçımı da kestim. Abi saçını kes, abi saçını kes dediniz. En sonunda gittim kestim. Ben de seviyorum kısa saçı aslında. Ondan sonracıma durum bu şekildeydi. Lütfen abone olmayı, like atmayı, şöyle atletimi de saklamayı unutmayın. Siz de unutmayın lütfen. Vallahi arkadaşlar durum bu şekilde. İnşallah buralarda da böyle akvaryumların olduğu zamanlar gelir. Yakın ama gerçekten yakın. Onu da söyleyeyim sizlere. Lütfen abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Sonuç itibariyle buradan gelen YouTube yani videolarımızdan gelen paraları gideceğiz akvaryumlara gömeceğiz. Daha da büyüteceğiz. Daha güzel videolar gelecek. Daha çeşitli balıklar gelecek. Yani en azından bunları temenni ediyoruz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.